Herkese merhabalar. Olağanüstü bir atmosfer eşliğinde iki takımın oyuncuları da sahaya çıkıyorlar. Ben Hasan Mustan. Herkese merhabalar. İşte ilk 11'ler. Hakemin düdüğüyle birlikte müthiş maç başlıyor. Omuz omuza, dişe diş bir mücadele izliyoruz. Uzun top. Uzun bir pas. Serbest vuruş. Alexis Sanchez. Son anda çok kritik bir müdahale yaptı. Alexis. Shona. İleriye attı. Kolarov pozisyonu iyi takip etti, kesti hata. Uzaklaştırıldı top. Tehlikeyi geri püskürttüler. Alexis Sanchez organize geliyorlar. Devri tekrar kazandı. Ve Lukaku. Kafayı vurdu. Kaleci yumrukluyor topu. Defans uzaklaştırdı. Bir kontra atağa dönüşebilir. Topu kaybettiler. Alexis. Devri izin vermiyor geçmesine. Alexis Sanchez.
Topa sözü geçen bir oyuncu. Faul olması lazım ve evet, hakem de aynı görüşte. Yerinde bir müdahale son anda. Ama olmadı. Kolarov. Fakat tam zamanında bir müdahale geldi pasa. Hakem saatine baktı ve ilk yarıyı bitiren düdüğü çaldı. İkinci devrede görüşmek üzere. Evet, 0-0 berabere tamamlandı ilk 45 dakika. İkinci devrede gol sesi gelecek mi? Büyük bir heyecanla bekliyoruz. İşte ikinci yarı başladı. Ve Alexis Sanchez. Kontra atak başlıyor. Önü bomboş. Çaktı kafayı. Top ağlarda gol oldu. Gol! Gol, gol, gol! Çok iyi yükseldi. Güzel vurdu kafayı ve topu filelere bıraktı. Skoru 1-0. Kaptırdı topu. Pas yerini bulacak mı? Vidal. Uzun paslarla savunmayı aşma düşüncesi. Bir şut. Kaleci kalesinde güven veriyor. Alexis kısa oynadı. Ceza sahasına doğru. Öne doğru gönderdi.
Omuz omuza ikili mücadele. Perisic uzun bir top. Out. Tekrar kazandı topu. Topa değil rakibi bir müdahale var ve karar faul. Sarı kart mı? Bu kez sadece uyarı aldı. Girdi araya. Zamanında müdahale. Etkili bir ara pası. Korner. Bir şut. Bir karış yukarıdan dışarıda. Pas istemişti şimdi ona doğru. Şimdi bir orta. Bir şut. Ve faul. Handanovic orta bölgeye gönderdi topu. Şimdi bir orta. Şık bir pas. Söktü aldı topu. Şimdi gördü etkili bir pas. Offside. Uzun bir top kaleciden. 4 dakikalık uzatma eklendi. Uzun pas kime doğru? Şimdi bir orta. Bir offside daha.
Ve son düdükle birlikte 90 dakikalık futbol keyfi sona erdi. İnter Milan canlı yayınımızın sonuna geldik değerli futbol severler. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu akşamlar.